Korona. Dünyada Allah inancı korkusu kalmadı, bitti. Amerika, Rusya, Müslüman devletlere gözünü dikti. Demek ki onlar da büyüklerin eteklerini öptü. Şer gibi görünen koronadan hayır çıktı. Irak, Libya, Mısır, Filistin, Suriye parçalandı. Dön de bir bak. Emperyalist devletler için bunlar birer av, parçala, kap. Üçüncü Dünya Savaşı geliyordu. Korona önlerini kesti. Bu da bir hak. Şer gibi görünen koronadan hayır çıktı. Binlerce varil bombası ile görmüyorlardı öleni. İşte böyle haksızlık yapar, görmezsen Allah verir belanı. Korkudan gavur mahallesinde bile Allah okutturdu ezanı. Şer gibi görünen koronadan hayır çıktı. Bu kadar büyük denilen güçler pek de ötlekmiş canım. Korona denen virüs gelmeseydi yıllarca olacaktınız onlara hanım. Kendi petrolüyle onlara uşaklık yapan devletler siz de ibret alın. Şer gibi görünen koronadan hayır çıktı. Pasif Müslüman devletleri eze eze sıra Türkiye'ye geldi. Mazlumların duası, Türkiye'nin yaptıkları kol kanat gerdi. Onlara fırsat vermedi Allah. Koronavirüsünü üzerlerine serdi. Şer gibi görünen koronadan hayır çıktı. Bazı ters görüşlüler der ki, yahu korona bizde de yok mu diyen ey sefil. Buna razı ol. Korona olmasaydı Suriyeliler gibi nerede olacağın belli, kesin. Şimdi ölürsen bile evinde öl. Varil bombası ve denizde kaçarak ne de esir. Şer gibi görünen koronadan hayır çıktı.
Nerede sizin ağır silahlarınız, filolarınız, uçaklarınız, F on altılar? Durun, acele etmeyin. Demek ki sizden başka büyük biri var. Alametten sizlere küçük bir uyarı. Nereden dönersen olur kâr. Şer gibi görünen koronadan hayır çıktı. Allah'tan gelen musibetlerin önünde kimse duramaz. Mazlumların er geç ahı bu dünyada geçer, ahirete kalmaz. Allah'ın sözünü tutup bu denilenleri dikkate kimse almaz. Şer gibi görünen koronadan hayır çıktı. Bural oğluyum, benim için her mevsim zehmeri. Çıkamadım yaza. Korona yüzünden sıcak yuvalar, yürekler döndü buza. Ben düşündüklerimi yazıyorum. Bilmem gerek var mı başka söze? Şer gibi görünen koronadan hayır çıktı.